Hazır mısın kardeşim?
Hazırım.
Birazdan sana anlatacaklarıma inanamayacaksın.
Kulaklık. Yok ya. Bir dakika, hafızamı boşaltıyorum bunlara yer açmak için.
<laughs> Hafızamı boşaltıyorum ne oğlum.
Vural abinin anlatacaklarına yer açıyorum o kafamda.
Sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten çıldıracaksın.
Evet. Allah Allah.
Kendinden geçeceksin.
Gel. <laughs>
Delidir, yakalayın.
Senin gibi hesabında hiçbir şey olmayan kardeşlerimizi düşünüyor dersen şu an. Kimsin?
Her gece hesabımı düşünüyordum.
İşte oğlum artık düşünmene gerek yok kardeşim, çünkü senin için çok güzel şeyler geliyor.
<chuckles> Delice. Boş hesap. Neden?
Ama önce video girişini ben niye video girişini yapmadım?
Artık daha fazla söyleme yeter.
Nereden bilelim ya?
Bana.
Video girişini yapmadan biz niye muhabbete başladık peki seninle?
Video girişini yap.
Tamam, senin hesabında hiçbir şey olmadığı için kardeşim bu haber <laughs> aslında senin için.
<chuckles>
Tamam mı? Bu haber aslında senin için. Oğlum niye gülüyorsun anasını satayım?
Ayıp oldu.
O haber senin için de mi? Gülecek bir şey mi var burada?
<laughs>
<laughs>
Abi bir şey yok hesabımda.
Ben video girişini yapayım, öyle anlatayım, tamam mı? Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir haberlerle, yepyeni bir güncellemelerle karşınızdayım. Acilen tartışmamız gereken konular var. Acilen bilgilenmeniz gereken konular var dostlar. İnanılmaz güncellemeler, süper yenilikler bizleri bekliyor. Ama ondan önce hesabında fazla eşya olmayan, hatta olan da bu işe dahil, çünkü ben de bu işe girişiyorum Bulut. Ama özellikle sen Bulut. Sen <laughs> şu anda senin için çok güzel bir şey geldi kardeşim.
<unintelligible>
Oyun ücretsiz UC dağıtıyor. Bu UC'yi gönül Ne?
Belamı verseydi de UC alıp kasa açsaydım bak. Allah belamı verseydi UC açıp kasa açsaydım. Bu nedir abi?
Ne verseydi?
Allah belamı verseydi de UC alıp kasa açsaydım.
Oğlum bir dur dinle. Oyun şu an sen ve senin gibiler için, hemen oyuna gir hemen.
Dinliyorum.
Hemen oyuna gir. Oyun sen ve senin gibiler için kardeşim ücretsiz UC dağıtıyor. Tamam. Arkadaşlar oyunumuzda yeni bir etkinlik geldi.
Ben bu arada kaç
Bulut oyunu açana kadar ben de size bahsedeyim.
6 gündür falan girmiyorum.
Ücretsiz UC'yi duydun, hemen girişin. Arkadaşlar siz de girin, oyunlarınızı açın. Hemen şu <laughs> sağ taraftan dostlar, tamam. Bu arada şundan bahsedeyim.
<unintelligible>
Bu seti daha önce vermişti ama alamayanlar için tekrardan veriyor bakın. Buradan buna basıyorsunuz. Ben daha önce almıştım. Hatta bunun videosunu da çekmiştim. Bunun da çok güzel bir gameplay atmıştım. Buradan tekrardan başlığıyla birlikte bu seti dostlar alabiliyorsunuz. Set bu arada baya baya güzel bir set. Bunu daha önce de söylemiştim ben. Şöyle hemen ben almıştım zaten. Evet, bu set dostlar ücretsiz olarak kaçıranlar için tekrardan geldi. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonrasında ise dostlar şu bedava UC muhabbeti neymiş ona bir bakalım abi. Bulut da oyununu atsın, o da alsın bedava UC'lerini.
Açıyor ama. Açılıyor şu anda. Ben bedava bir şey varsa bakayım.
Şimdi bak şuraya şimdi girmiyorum. Burayı anlatacağım size. Ama ondan önce açmanız gereken yer dostlar bu sayfa. Ben bu sayfayı açıp bugün iki tane görevimi tamamladım. Görev dediğimizde gözünüzü korkutmasın bu görev lafı. O kadar basit görevler ki oyuna 3 gün boyunca giriş yap diyor. 200 vereyim diyor. Bir gün giriş yap diyor. 100 vereyim diyor. Totalde 300 yapıyor burası, tamam mı? Ben de şu anda kaç var UC? Bedava UC.
Hiç çıkmayayım bin versin.
<laughs> Yok mu?
Dur bir dakika, dur. Arkadaşlar ben bunu 600 kastım. Ama 600'ü nereden kastım lan ben? Bu bende 600 var.
300 mü kas?
Ben bugün bir şeyler yaptım baya.
Bu ne zaman geldi?
Daha dün geldi bu. Ama bende 600 var arkadaşlar şu anda. Bu arada buradaki görevler dediğim gibi çok kolay.
Bir dakika.
10 maç tamamla, 20 maç tamamla, 30 maç tamamla, 10 gün giriş yap, 20 gün giriş yap, 5 gün giriş yap falan falan diye buradan UC'leri bize veriyor oyun. Tamam mı? Bedava bedava.
Abi dün geldiyse toplam 3 gün giriş yapı nasıl anladım?
Dün değil evvelsi gün değil evvelsi gün burası geldi ama bunun
Bana niye bana senin yüzünden 300 uca gitti bana.
ama hayır, buradaki şey, bunun shop'u gelmedi.
Ne hayır.
Buradaki UC'lerimizi kullanabildiğimiz shop gelmemişti. O yüzden şey yapmadım.
Ama 300 uca gitti benim şu an ya.
Lan bir sus lan. Bir şey olmaz, bunu telafi edersin zaten ala.
Benim hesabımda yine benim hesabımda hala bir şey olmayacak mı?
Bu da duracak oğlum. Bu arkadaşlar bu arada bu yani acele etmenize, panik yapmanıza gerek yok. Ocağın 8'ine kadar, 2022 ocağın 8'ine kadar duracak. Acele yapmayın. Hala like atmadıysanız videoyu kesinlikle destek olmak için dostlar birer like atmayı unutmayın.
Oo bir yıl duruyor ha. <laughs> Yıl duruyorsa tamam güzel.
<laughs> Ben pes edeceğim galiba. Like'larınız dostlar bana manevi güzel bir destek olarak geri dönüyor. Şimdiden hatırlatayım. Her neyse dostlar, Bulut'un oyunu açılana dek ben bu UC'lerle neler yapabiliyoruz? Bu bedava UC'lerimizde neler yapabiliyoruz? Daha bugün eklendi dostlar. Burası yoktu. Bu UC yeri şurası eklenmişti ama burası daha bugün eklendi. Buna basıyoruz abi. Buradan bak, gönlümüzden ne geçerse.
Oo.
Abi çok güzel setler var burada. Buradan istediğim ilk set şu. Sana bir şey diyeyim mi Bulut? Şu set o kadar güzel ki, altın kadın seti. Üzerinde çok güzeldi.
<chuckles> Ne seti?
İstediğim ilk set bu. Altın kadın seti. <laughs> Ne gülüyor şerefsiz, adı odası değil. Şu seti istiyorum, ayrıca hanedan setini istiyorum. Ve bunların hepsini ücretsiz alabileceğiz. Ve dediğim gibi 2022 Ocak ayının 8'ine kadar vaktimiz var. Yani biz her gün oyuna girip oyun oynamamız takdirinde alabiliyoruz. Bak şu seti de istiyorum. Gotik beyefendi giysisini de istiyorum Bulut ben buradan.
Bende var.
Bunlar dostlar tamamen ücretsiz. Ben 600 yapmışım ama 300 oluyordu topladıklarımla. Bunu keşfedeceğiz şimdi, ben nasıl 600 yapmışım. Hiç farkında bile değilim. Girip gameplay çıkartmaya çalışırken bir şeyler tamamlamışım. Bulut şimdi kaç toplayacak ona bir bakalım. Bir sürü ücretsiz set. Bir sürü.
Bu arada güzel setler var yani.
Evet, güzel setler var.
Hediye.
Bir sürü silah deseni, bir sürü tava deseni, hepsi buradan. Oğlum sandıkta mı alabiliyorum? O ben direkt 10 taneyi çektim bu arada buradan. Yani birazdan, yani çok ileride. <laughs> 10 Ocak'ta arkadaşlar 12'de kapanacak. Yani daha bir sürü vaktimiz var.
Tabii tabii bir yıl sonra.
Ne kadar komik.
2022 olmuş.
Sen bir gir bakayım, bu sayfadaki hiçbir şeyin sende olmadığını biliyor musun? <laughs> Şu sayfadaki hiçbir şey yok senin hesabında.
Nasıl yok ya? Niye?
<laughs> Bir dakika girsene be Allah aşkına.
Şeyler kıyafetler mi diyor?
Girdin mi? Şimdi arkadaşlar bu benim için çok önemliydi.
Lan üstümdeki kıyafet gitmiş ama.
Gerçekten bebek <laughs> gibi bir şopumuz var.
Abi bakar mısın be? <chuckles> En son benim kıyafetim vardı bak. <chuckles> Böyle kaldı. <chuckles> Batmışım ama.
Sen bitmişsin. Arkadaşlar şimdi ben o parayı nereden toplamışım bakacağız. Bulut'un bütün etkinliklerini kurcalayacağım.
Açayım abi.
Durun şimdi. 6 liraya 1200 UC mi alıyorsun?
31 liraya da 6000 artı 300 geri dönüş fırsatı.
Nasıl yani? Bu ne oğlum?
<chuckles> Şunların fiyatına bak mesela.
Arkadaşlar oyuna 6 gün girmezseniz 1200 UC'ye 6 lira 99 kuruş alabiliyorsunuz ve ID kartı falan.
Oha.
Tamam şuraya bir sal. Sal şuraya bir çık. Etkinliğe bas kardeşim. Etkinliğe bas canımın içi.
Nasıl?
Oğlum sende niye yüklen? Bulut sana Bulut.
<chuckles> Bende bu UC'de şey yok abi. O para.
Sende bunun emojisi nerede Bulut?
<laughs> Yok abi ben de bu
Resmi niye yok bunun? Bas bakayım kaç verecek. <laughs> Oğlum kaç aldın?
Bana sadece giriş yaptığım için şey giriş veriyor bana. <chuckles> Giriş hakkı verdi şu an bana.
Alttaki seçeneğe tıkla.
<chuckles>
Bir alttaki seçeneğe tıkla. Arkadaşlar Bulut bug'da şu an.
Tamam.
Al bu setleri bedavaya sen. Al bunları.
Var bende.
Tamam, bir şey olmaz. Tabii benim önceki videodan aldın değil mi şerefsiz? <laughs> Geç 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 geç.
Evet. <laughs> Bunlar ne abi?
Al bunları, al al al. Ya bunları alma, bunları boş ver. Tamam, bunları sonra alırsın. İn bir sen. O zaman eğer ki yoksa önerilenlere gel bakayım. Eğer ki yoksa bu ne demek oluyor Bulut? Arkadaşlar olmaması daha iyi. Size çok daha güzel bir şey söyleyeceğim. Olmaması şu anlama geliyor ki her gün giriş yaptığımızda sıfırlanıyor mu oğlum bu?
Galiba öyle çünkü yok.
Ama 10 gün boyunca giriş yaptı aynı zamanda doluyor mu mesela? Hani sen bunu bir sal benim ekranıma da.
Ha abi belirli şeyler sıfırlanıyor.
Evet ama günlük girişten her zaman sanırım stokluyoruz onu.
O girişler kalıyor.
Şimdi oradan kasıyoruz değil mi? Bir de şuradan kasıyoruz arkadaşlar. Buraya da bakın. Buna basıyorsunuz buradaki yere. Burada benzersiz kodunuz var. Bunu 3 arkadaşınıza atıyorsunuz. Size buradan bugün 100, yarın yine 100 veriyor anasını satayım. Yani 200 de buradan veriyor. Benim kodum bu bu arada. Benim şeyime katılabilirsiniz.
Aa, bak.
Bunu yazan ilk 3 kişiyseniz burada 4 kişilik takım olacağız. Bulut sen girme. Burada herhangi bir 3 kişiye random gelsin bana.
Evet.
Aynen izleyicilerden gelsin, mantıklı.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar sanırım hani hepimiz birden doldurmuş oluruz bir takım olunca diye düşünüyorum. Bunu da artık takım olduktan sonra deneyebiliyoruz. Sen ne diyordun Bulut?
Ben de tıkladım oraya 100 verdi direkt bana ilk başta.
Tıklar tıklamaz 100 verdi mi buradan?
Aha, 100 verdi.
Tamam, o zaman oradan bir yüzü zaten ücretsiz kapıyorsun falan derken arkadaşlar yani benim uzun lafın kısası bugünden sonra her gün oyuna girip oyunu biraz oynamamız takdirinde bence en az 3 seti alırız abi. Ve kasada alırız biraz kendimize değil mi? Bence tahminen öyle Bulut. Şu anda hani çok şey konuşmaya gerek yok. Ben ilk şunu alacağım. Sonra şunu alacağım. Pardon. Bak ilk şu seti alacağım, tamam mı? Siz de bu arada arkadaşlar burada beğendiğiniz setleri yazın. Ben sonra bu seti alacağım. Sonra da şu seti alacağım. Üçüncü yetersiz. Ama ilk tercihim dediğim gibi kesinlikle şu. İkinci ise dostlar şundan yana olacak. Sizler buradan ücretsiz hangi setleri alacaksınız? Bunu da yorumlarda belirtirseniz dostlar bunu bir incelerim. Gerçekten merak ettim. Her neyse.
Ben şey alıyorum şu an.
Ne alıyorsun?
Garanti ödül iPhone Pro Max diyor, onu alacağım ben.
He tamam, ona da geleceğim de o dostlar yani çok zor. Bize çıkmaz diye çok hızlı özet geçecektim.
Ben onu almaya gidiyorum.
Şöyle de bir şeyimiz var arkadaşlar. Ha şöyle bir yer var dostlar. 10 günlük bolluk diyor, tamam mı? Giriyorsun, sallıyorsun abi bunu. Ağladım.
Yetersiz bak.
Bir tane sallıyorum.
<chuckles>
Buradan iPhone da çıkabiliyor arkadaşlar. Diğer kalan ödüller burada süreli. iPhone alırsanız yani şansınızı <laughs> ne diyeyim yani.
Ben hayattaki şanssızlığımı bildiğim için dostlar hiç şey yapmıyorum. Ama bakın buradaki %100 gerçek. 13 Pro Max ve 256 GB veriyor ve kaç kişiye verdiğini nickleriyle birlikte sağda görebilirsiniz. Aralarında Türk var mı? Sanırım belki şu olabilir.
iPhone 3 çıkıyor, parasını istiyor. <laughs>
Oğlum yok, Türkiye'ye girerken onun bence vergisi vardır bu arada bayağı bir.
Evet, doğru diyorsun işte.
O çok sıkıntı olur arkadaşlar. Biz buna hiç bulaşmayak.
Aynı şey.
Boşver. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Her neyse dostlar, daha da güzel şeylerden bahsedeceğim. Hepiniz duymuşsunuzdur. Oyun içinde de şu anda gösterildi zaten. Yeni bir karakterimiz geliyor ve bu karakterin kendine özel emojileriyle her şeyle birlikte çok tatlı bir tipi var. Orası ayrı bir konu. Ben zaten kız karakterlere bayılıyorum. O yüzden bence artık bu gelir gelmez ben sürekli bunu kullanacağım diye düşünüyorum. Bu Anna karakteri dostlar yaklaşık 4 güncük sonra ücretsiz olarak gelecek bu. Bu da ücretsiz. Anna ücretsiz abicim. Anna'nın bir trailer'ı var ki onu bir izleyelim. Bak. Görüyor musun?
<chuckles> Görüyorum abi.
<laughs> Yani onu değil.
<laughs> Karakter çok iyi bu arada.
<laughs> Bak arkadaşlar şu anda ben bir konuşmayacağım. Bir izleyelim sonra yorumlayalım. Abi şuna bak. Etkileniyor, vuramıyor falan etkilendiği. Abi çok güzel ama gerçekten. Yani tasarım, karakter tasarımı çok tatlı. <laughs> Kendine özel bak, kendine özel dansına bak. Çok iyi. Bak bak, hepsi kendine özel bunların. Tamamen ücretsiz olarak böyle bir ekranda gelecek arkadaşlar. Çok ses var şu an biliyorum, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar anladığımızda gerçekten bebek gibi ve ücretsiz olarak bizim olacak. Beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi bu. PUBG Mobile. Bize böyle şeylerle gel. Buradan PUBG Mobile'e çok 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 teşekkür ediyorum. Şöyle kalbimi de göndereyim. Bu kalp sizlere de gelsin dostlar ve like atan herkese gelsin. Şimdiden dediğim gibi kesinlikle like atmayı unutmayın dostlar. Ve şundan bahsedeceğim. Yeni Royal Pass dostlar. Bunu biliyoruz. Yeni Royal Pass geliyor. Ona da yaklaşık sanırım 5 gün 6 gün kaldı diye düşünüyorum. Onun da bu arada arkadaşlar 100 level setinden haberdarız ve içinde gelecek şeylerden haberdarız. Onu da göstereceğim. Ama önce oyun içerisinden göstermek istiyorum. Oyun içinde de var şu anda, fark etmemişsinizdir diye göstereyim ben. Ben niye çok hızlı konuşuyorum yine? Yeni Royal Pass 100 level setimizde dostlar şuraya bastığınızda grup avantajı dediğimizde bakın şu solda gördüğümüz abimiz, hatta kamerayı kapatayım daha net görün ama birazdan daha detaylı bakacağız. Bu 100 level setimiz arkası şey, beta'da çektiğimiz yer orası.
Peki o arkası ne? Ya. Evet.
Evet, beta'da çektiğimiz yer %100 olarak doğru dostlar. O da bu güncellemeyle birlikte bildiğiniz gibi geliyor. O zaman şu yeni sezonun bir tanıtımına bakalım, elde ne var. YouTube'da bildiğiniz gibi Matt Temizha diye bir kanalı var dostlar. Bu en yenileri nasıl yapıyorsa buluyor. Ben de oradan görüyorum genelde yani bu gibi set falan gibi şeyleri. Buradan hemen açtık, bakıyoruz abi. Bu arada ben orada bir League of Legends oyunundan Vi karakterini gördüm sağda Bulut. Senin de dikkatini çekmiştir.
Ha, evet.
Catline'ımızı gördüm. Yani
Onlar da sanırım kostüm olarak mı gelecek?
onlar da kostüm olarak gelebilir diye düşünüyorum.
Ne?
Ha şöyle bir ağzlığımız var, maskemiz var.
Böyle bir at kafası mı demeliyim? Ne kafası bu? Neyin kafası bilmiyorum. Böyle bir DBS skinimiz var. Paraşütümüz böyle.
Bunlar şey, sezon şeyleri.
Evet.
Rank.
Abi, bu ne alaka bilmiyorum. Bunlar çok soru işareti. Bir tane yeni geliştirilebilir M249 geliyor arkadaşlar. Bence yanlış. MG3'e gelmeliydi. M249 zaten hasarı bitti.
Var be. Evet.
Sevenler hala vardır ama zaten bir ölüm mesajlı deseni var. Bu arada yine sanırım Hextech ile ilgili bir şey olabilir diye düşünüyorum bu da. Bildiğiniz gibi Hextech Scar geldi. Ben beğenmediğim için çıkarmadım. Kesinlikle MG3'e gelmeliydi. Bebek gibi oyunun en iyi silahı MG3'ü alayım. Gerçekten rakip tanımam diye düşünüyorum. Bir tane yeni AVM şeyimiz olacak. Şöyle sol altta görebiliyor musunuz siz? Çok önemli değil arkadaşlar ama yine de göstereyim bir dakika. Şöyle bir ölüm mesajlı yeni bir AVM'miz ayrıyetten dostlar gelecek ama bunların bence çok zamanı var daha.
Güzel ama.
Yani ben Royal Pass için girdim ama Metamisa her şeyi göstermek istiyor. Yani Uzi Muzi video bitsin bari de dur bakayım belki önemli. SKS geliyormuş. Oğlum bu Royal Pass'tan çok şaştı. Ben bu videoyu salıyorum. Her neyse dostlar, genel olarak bunları sizlere söylemeden geçemedim. Çünkü oyuna herhangi bir ücretsiz bir şey gelirse bunu biz hemen kapmalıyız.
Abi bizim Royal Pass vardı abi.
Özel... Ne Royal Pass'i lan?
Royal Pass tanıtımı izleyecektik abi. <laughs>
Oğlum yani o kadar o. <laughs> Arkadaşlar zaten heyecanı kaçmasın bence yani.
O kadar da gidiyor. <laughs>
Heyecanı kaçmasın. Zaten çok sevmiyorum genelde ama bazen hani izle diyorlar yayınlarda.
Bence de bak. <laughs>
Öyle bakıyorum yeni Royal Pass'lere ama zaten şunun şurası da bir hafta sonra gelecek dostlar. Heyecanını çok kaçırmayalım. Dediğim gibi kesinlikle bu ödüllerinizi kesinlikle alın abi. Gerçekten bebek gibi setler var. Ben de hepsini toplayacağım. Genel olarak da söyleyeceklerim bu kadar dostlar.
Oğlum.
Saat şu anda gecenin 5'i. Biz biraz fazla boş yaptık. O zaman sizleri daha fazla oyalamadan yarın tekrardan görüşmek üzere. Videodan çıkmadan kesinlikle birer like atmayı <laughs> ve hala abone değilseniz.
Biraz daha oyalayalım.
Bu arada arkadaşlar gerçekten şu abone misiniz değil misiniz diye bir kontrol eder misiniz? Abone olmayarak izleyen sayısı gerçekten çok yüksek. O yüzden onu bir kontrol edersek unutmuş olabilirsiniz. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ederim. İyi ki buradaydınız. Bu arada bugün karnelerinizi aldınız. Umarım karneler güzeldir. Yanılmıyorsam öyle bu arada. Bu bir karne hediyesi olabilir. PUBG Mobile'in verdiği diye de düşünüyorum. Neyse. Ne yaptım lan, böyle bir bitirişim var.
Vural abi. Abone olmayanlar inşallah benim yaşadıklarımı yaşar abi. Yüksek lisans.
Eğer müsaaden varsa ben videoyu kapatabilir miyim?
Tamam abi. Sonra aklıma takıldı da.
Hoşçakalın dostlar. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.